Senin canın istediği bir şey alalım. Ne olabilir mesela? Bonibon alalım mı? Dondurma. Peki ne alalım? Sen ne istiyorsun? Neyse markete gidelim. Markete bir gidelim bakalım. Ne alabiliriz sana? Şimdi önce karşıya geçiyoruz. Sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz. Araba yok. Gel. Gel bakalım. Meyroş. Tamam.
Ya.
Şimdi karşıya geçeceğiz. Şimdi burada duruyoruz. Bak bakalım sol tarafta araba var mı? Yok. Sağda da yok. Hadi geç bakalım. Tamam. Yavaş koşma aşkım. Aa bak burada tavuk varmış. Tamam gel yemek yiyor aşkım, bırak rahatsız etme gel. Markete geldik.
Hayır, bu bakkal.
Bakkal mı? Pardon. Geç bakalım içeriye.
Bu ne? Bunlar ne ki?
Meyve suyu.
Benim şu.
Ha. Tam içeriden bakalım içeri.
Ben de bundan almıştım.
Tamam. Geç içeri.
Marketten almıştım.
Tam içeri bir geçelim.
Bunu anne marketten almış.
İçeri geç bakalım.
İçeri gidelim.
Kapıyı aç.
Ben
Geç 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 geç.
ne alalım?
Kek mi alacaksın? Kek mi alacaksın?
Bunu da alacağım. Bir de bundan alacağım. Bir çubuk alalım.
Hayır, hepsini alamazsın. Bir tane alacaksın. Bir tanesini seç. Tamam, onu mu alıyorsun? Bir tane alıyorsun.
Ne alalım ki? Ben bilmiyorum kim alıyor.
Tamam, bir tane al, hangisinden istiyorsan al.
Tamam. Ne baba?
O ne?
Bilmem.
Tamam, al bir tane ondan o zaman. Yavaş düşme.
Ne? Hadi.
Tamam. Gel bir tane meyve suyu alalım. Geç karşıya.
Bir tane meyve alalım.
Evet.
Bak, ben hangi
Hangisinden alalım? Karışık alayım mı?
Muzlu.
Muzlu mu?
Evet.
Tamam, bakalım muzlu var mı?
Orada bir tane var galiba.
Tamam aşkım, bir dakika bekle.
Bak orada galiba.
Şu mu?
Hayır, şu.
O süt ama. Bu süt.
Süt mü istiyorsun?
Hayır, buradan.
Bak. Bunlar meyve suyu. Bu kayısılı. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. Gel parasını verelim amcaya.
Para versene bir.
Al bakalım yavaş.
Gidersen satarsan da olur. Yok, satarsan 200 lira zarar edersin.
Göster onları ama.
Hoş geldin, gel.
Amcaya göster. Ne aldığını göster.
Gel, hoş geldin, gel. Ne aldın?
Gel bırakayım sana. Bak.
Tamam, başka? Başka bir şey yok.
Hocam bir tane de su al ya sana zahmet.
Sen su mu hocam?
He, bir tane de su. Almadık, onu da alalım.
Baba bunu alayım.
Tamam aşkım, gördüm.
Önce bunu yiyeceğim.
Evet.
Şöyle para üstünü verin prensesime. Poşet vereyim öyle.
Su içeriden mi alayım dışarıdan mı? İçeriden mi alayım suyu?
Su ver ya Bünyamin. Sen su ver abiye.
Tamam, ben alırım. Gel Meyra.
326 lira. Baba ben çok susadım. Su.
Su mu istiyorsun?
Evet.
Hadi Bünyamin hadi.
Tamam abi, vereceğim, bekle. Bunu da poşete koy. Hadi bakalım. Biraz dışarıda.
Hadi bakalım.
Dışarıda oturalım biraz.
Evet.
Hadi bakalım. Yavaş Meyra, dikkat et abi çıkacak. Yavaş. Çık bakalım.
Baba gel.
Gel aşkım. Aa, sandalyemiz yok. Sandalyemiz nereye gitmiş? Burada sandalye vardı, gitmiş.
Anne.
Burada otur bak şurada. Şurada otur. Bunların üstüne otur. Şurada otur bak aşkım. Şunların üstüne otur.
Bunların ne?
Evet, otur orada.
Bunu.
Hı hı.
İstersen.
Tamam. Aman.